Herkese selamlar, herkese merhabalar. Uçan Türkçe kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocalarım. Netlerinizi uçurmaya, akademiye bir kanat çırpışıyla yakın olmaya hazır mısınız? Emniyet kemerlerinizi bağladınız mı? Uçuyoruz hocalarım. Haydi bismillah diyoruz değerli kıymetli hocam. Hocam bir önceki videoda ne yaptık kıymetli hocam? Dil ailelerine bismillah dedik değil mi hocam? Dil ailelerine bismillah dediysek şöyle hızlıca bir dil ailelerini hatırlayalım mı? Köken bakımından dedik, bir de yapı bakımından dedik. Kıymetli hocam, ÖSYM sordu dedik iki defa Türkçe ÖABT'de, Edebiyat ÖABT'de 3-4 defa zaten sormuştu hocam. Türkçe ÖABT'de bir daha gelir mi? Gelir hocam dedik. Sakın ve sakın unutmayalım. Hocam Hint Avrupa dil aileleri vardı. En büyük dil ailesiydi. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca buradaydı. 2,5 milyar aşkın insan bu dili konuşuyordu. Kıymetli muhterem hocalarım. Özellikle en çok konuşulan dil aileleri içerisinde miydi? 20 tane dilden 12'si Hint Avrupa dil ailesi miydi? En çok konuşulanlar arasında. Evet hocam, sakın ve sakın unutmayalım notlarınızı aldığınızı ve özellikle eğer bu notları çıkardıysanız da altını çizmeyi unutmadığınızı düşünüyorum kıymetli hocalarım. Hint Avrupa dil aileleri dörde ayrılıyor dedik. Hint İran dilleri, Farsçanın burada olduğunu ve edebiyat ÖABT'de çıktığını unutmayacaktık. Slav dilleri Rusça diyorduk. Roman dilleri Latinceden çıkmış diyorduk. Germani deyince Almanca olduğunu unutmuyorduk. İngilizcenin de burada yer aldığını sakın ve sakın unutmuyoruz. Hami Sami deyince, Hami deyince Mısır, Afrika aklımıza gelecekti. Libya, özellikle Çad aklımıza gelecekti. Sami deyince Arapça, Habeşçe, İbranice'nin de burada olduğunu unutmuyorduk. Bantu deyince Güney Afrika burada olduğunu sakın ve sakın unutmuyorduk hocam. Bantu ne demekti? İnsan demekti. Çin Tibet dil ailesi deyince Çince, Tibetçe burada olduğunu, Çinlileri sevmediğimizi unutmuyorduk hocam. Japonca burada değildi. Ural dil ailesi deyince hocam neydi? Ural FM 103.2 Ebu Bekir'in sesi diyorduk değil mi hocam? Evet hocam. Kim vardı? Ural FM'de E deyince Estonca, F deyince Fince, M deyince Macarca, ayrıca Udmurtça, Laponca ve Marice de burada mıydı hocam? Buradaydı. Sakın ve sakın unutmayalım. Özellikle hangi dillerde konuşuyordu? Estonya, Finlandiya, Macaristan, Romanya, Rusya, Sırbistan, Slovakya gibi Ural dağlarında gezen ülkeleri ne yapıyordu? Yapıyordu hocam. Hocam Altay dil ailesi diyorduk. Altaylardan Tuna'ya diyorduk değil mi? Tunguzca aklımıza Tuna'dan gelecekti. Jacomo tu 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 diyorduk. Orta ve Güney Afrika'da burada yer alıyor diyorduk. Değil mi hocam? Türk dilleri Moğolca, Tunguzca, Japonca ve Korece buradaydı hocam. Macarca burada mıydı? Değildi. Japonca burada mıydı? Evet. Süpersin hocam. Harikasın hocam diyoruz. Ve yapı bakımından dil ailelerine geçtik. Kıymetli hocam, tek heceli diller, tek heceli diller deyince aklımıza özellikle kimler gelmesi lazım? Hocam Çin ve Tibet aklımıza gelecek. Biz zaten hocam bunları sevmiyorduk değil mi hocam? Bunlar özellikle kendi dillerinde her kelimeyi tek heceden ibaret. Yani bir tane hece hocam. Yani kelimelerin çekimleri, şekilleri falan filan yok. Daima kök durumunda ve cümle çekimsiz kelimeleri bir araya gelmesiyle oluşturuyorlar hocam. İşte cümlenin anlamı genellikle kelimelerin sıralanışından anlaşılıyor işte bu yüzden. Yani konuşmada ise birbirine çok benzeyen kelimeleri ayırt etmek mümkün değil. Yine çok zengin bir kurgu sistemi içerisinde oluşturulmuştur diyoruz hocam. Yıllarca var olan bir medeniyet Çin medeniyeti. Tabii ki büyük olacak. Tabii ki çok olacak kıymetli hocam. Yine Çin ve Tibet dilleri bu gruba girdiğini unutmayacağız tek hecelilerde. Peki hocam nasıl unutmayacağım diyeceksiniz. Hocam kodlama yaptım tabii ki ya. Ebubekir Hoca deyince, uçan Türkçe deyince aklımıza kodlama gelecek tabii ki. Kıymetli hocam kodlamamız ne? Tek kullanımlık kulaklık Çin malıdır diyoruz. Hani yolda alıyorsunuz, takıyorsunuz kulaklık. Hocam hemen bozuluyor. Hocam bozuluyorsa hemen bakıyorsunuz markasına, Made in China yazıyor hocam. Çin malı diyoruz ya. Çin malı ucuzdur, kötüdür diyoruz. Tek kullanımlık, tek heceden aklımıza gelecek. Tek heceli dillerde Çin ve Tibet dilleri olduğunu sakın ve sakın unutmuyoruz. Kıymetli muhterem hocam, özellikle burada tek seslemli diye de soruda karşınıza çıkarsa tek seslemli diller deyince tek heceli diller olduğunu unutma. Önceki videolarda seslemin ne olduğunu ben size anlattım mı? Anlattım hocam zaten. Tek heceli demek tek seslemli demektir zaten hocam. İşte Çin ve Tibet dillerinin de burada yer aldığını sakın ve sakın unutma muhterem hocam. Devam ki ikincisi nedir hocam? Bükümlü diller. Yani çekimli diller hocam. Özellikle hocam burada aklımıza kim gelecek? Arapça gibi diller gelecek hocam.
Arapça gibi Hami, Sami dil aileleri buraya girecek hocam. Mesela Hint Avrupa dil aileleri de buraya girer mi hocam? Girer hocam. İngilizce'de de mesela çekim olarak mesela bazı dillerde yine o Avrupa kısmındaki çekimli olarak var mı? Bazı durumlarda tamamen demiyoruz. İstisnalar tabii ki mevcuttur. Var mı? Var. Ama özellikle bükümlü, çekimli deyince aklımıza kim gelecek? Arapça gelecek hocam. Çünkü bu dillerde çekim sırasında ve yeni kelimeler türetilirken kelime kökleri genellikle ne yapıyor? Kök değiştirir. Yani genellikle değişiyor ve tanınmayacak hale gelebiliyor hocam. Ekler kelimenin önüne, ortasına, sonuna gelebiliyor mu? Her yerine hemen hemen gelebiliyor. Türkçe'de böyle bir şey var mı hocam? Yok. Türkçe o yüzden burada değil zaten. Çekimli, bükümlü dil aileleri içerisinde Türkçe yoktur. Bazı dillerde ise kelime köküyle yeni kelime veya kelime çekimi arasında daimi olarak açık bir bağ, ilgiyi gösteren bir iz var mı hocam? Var hocam. Çünkü kelime kökündeki asıl sesler yeni kelimede ve kelime halinde hep ne kalıyor? Aynı kalıyor hocam. İşte burada Hami Sami dil ailelerine geliyor. Hocam ben anlamadım, ne anlattınız falan. Hocam tabii ki anlamadan geçmeyeceksin. Örnek verelim hocam mesela. Arapça dedik ya bükümlü dil ailesinde. Mesela hocam ketebe diyelim. K, T, B harflerinden oluşan bir şey var. Ketebe Arapçada hocam yazmak demektir. Tamam mı hocam? Ketebe yazmak. Mesela ketebe fiilinden hocam bir ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta, ketebne, ketepte, keteptuma, keteptum diye böyle bir çekimleme vardır hocam. Öncelikle mesela bu benim yaptığım çekimleme nedir? Sen gittin, o gitti, ben gittim. Türkçedeki gibi mesela yapıyoruz ya. Ama orada başına o, sen, ben falan diye ne yapmıyor, ekliyor mu? Yani bir ek şey olarak var mı? Var. Ama çekimli olarak farklı bir bükümlü hali var. Yani nasıl hocam? Mesela ketebeden hocam kütap oluştuğu zaman mesela kütüp, mesela kütüp dedik hocam. Artı deni hane mesela kütüphane kitapların çoğulu. Kütüp kitapların çoğulu değil mi hocam? Kütüphane dediğim zaman onların bulunduğu yer aklımıza geliyor. Ketebeden mesela kitap yine aklımıza gelebilir. Ketebe yazmak, kitap yazılan şey değil mi hocam? Yazılmış, oluşmuş bir şeydir mesela. Yine hocam katip buradan gelir hocam mesela. Türkçe'de PB'ye, BP'ye sonradan ne olmuş? Evrilmiş diller arası geçişten mesela. Katip buradadır. Yazan kişiye mesela katip deriz hocam. Katibin yazdığı şeye mesela mektup deriz değil mi hocam? Yine mesela bakın K, T, B harfleri.
Şöyle kalemimizi değiştirelim mesela, örnek verelim kıymetli hocam. Şarjınız azalıyor diyorlar. Hiç merak etmeyin, sıkıntı yok. Hocam mektup mesela. Yine mekatip. Mektup yazan kişi yine ayrıca bir özellikle isim var mı hocam? Var hocam. Bunu uzatabilir miyiz? Hocam mesela yine ketebeden aklımıza gelecek olursa kitabe diyebilir miyiz hocam? Diyebiliriz hocam. Uzattıkça uzatırım hocam. Yeni yeni şeyler bükümlü olarak sadece KTB'den oluşturabilirim. Böyle noktada bahsedebilirim değil mi kıymetli hocam? Evet hocam. Hocam başka örnek ver. Hocam mesela zulüm. Zulüm değil mi? Zulüm aklımıza gelince ZLM'den mesela aklımıza ne getirebiliriz? Zalim mesela buradadır değil mi hocam? Başka mazlum mesela buradadır hocam. Mesela zalim nedir? Faildir, yani yapan kişidir. Değil mi? Bu noktada bunların olduğu, mazlumun da yapılan kişi olduğu aklımıza gelebilecek mi? Evet hocam, gelecek. Mesela bunun yapılmasına ne denir hocam? Mezalim denir mesela değil mi? Mezalim. Zulümler anlamında mesela oluşabiliyor. Yani ZLM'den birçok noktada kelimeler ne yapabiliriz? Üretebiliriz kıymetli hocam. İşte bükümlü diller, çekimli diller bunlardır. Unutmuyoruz hocam. Arapça aklımıza özellikle gelecek. Hami, Sami dil aileleri burada aklımıza gelecek kıymetli hocam. Hocam eklemeli diller var bir de. Üçüncüsü ve sonuncusu. Hocam özellikle bu dillerde isim ve fiil bakınız. Çok çok önemli. Çekimleriyle yeni kelimelerin teşkilinden kök değişmiyor. Yani kökün önüne veya sonuna bir takım ekler getirilemiyor. Yani kelime yapımı ve çekimli gerçekleştirilmesi burada yer alıyor hocam. Özellikle hocam Türkçe işte buradadır. Yani Ural Altay dil ailelerinin hepsi buradadır hocam. Ural Altay dil aileleri kimlerdi, onları bir hatırlayalım. Ural efem dedik değil mi kıymetli hocalarım? Özellikle kim aklımıza gelecek? Estonca buradadır kıymetli hocam. Fince buradadır kıymetli hocam. Macarca buradadır kıymetli hocam. Artı kim buradaydı? Udmurtça buradaydı değil mi? Laponca buradaydı değil mi? Marice buradaydı değil mi hocam? Evet. Altay dilleri neydi? Jakomoto Tütü diyorduk. Jakomotu Tü diyorduk değil mi hocam? Neydi? Japonca, Korece, Moğolca, Tunguzca değil mi? Ve Türk dilleri burada diyor. Altaylardan Tuna'ya diyorduk değil mi hocam? Evet hocam, süpersin. İşte mesela Türkçe sondan eklemeli bir dildir kıymetli hocam. Unutmayalım. Yani eklemeli dil aileleri içerisinde olduğunu unutmayalım. Mesela gözden gözle, oradan gözlem, oradan gözlemci oldu değil mi? Farklı farklı birçok kelimeyi ne yaptık? Türettik sadece ek ekleyerek. Yine simitten simitçi, simitçi, simitçilik falan diye uzatabilir miyim? Evet. Gözden gözlük, gözlükten gözlükçü, gözlükçüden gözlüklük falan filan diye ne yapabiliriz? Unutma hocam, yapabiliriz. Hocam özellikle bu işte eklemeli dillerde iki tane sınıf var. Bir hocam önden eklemeli olduğunu unutmuyoruz. Önden eklemeli. Bakınız bir de sondan eklemeli var değil mi? Sondan eklemeli de Türkçeyi ne yapabiliriz? Yazabiliriz hocam. Türkçe burada mı hocam? Buradadır kıymetli hocam. Kalemimizi değiştirelim. Mesela önden eklemeli de İngilizce burada mı hocam? Evet hocam burada. Farsça mesela burada mı hocam? Burada hocam. Neden hocam burada? Evet hocam burada örnek verelim. Mesela Farsça ile ilgili bir örnek verelim. Mesela çare diyoruz değil mi hocam? Bir çare dersek Farsçadır hocam bu. Çaresiz anlamına gelir. Anladınız mı? Harikasınız hocam. Bir çare mesela. Çaresiz. Yine İngilizceden hocam örnek ver. Hocam happy diyorum mesela. Happy. Unhappy dersem hocam başına un eklediğim zaman mutluyken hocam bu mutluyken mutsuz olur değil mi hocam? Mutsuz olur. Bunları sakın ve sakın unutmayalım hocam. Hocam bunları yazdıysan siliyorum hocam. Sildiysen yazıyorum hocam. <laughs> Dikkat çekme taktikleridir bunlar. Hiç merak etmeyin, unutmayın. Değerli hocam, önden eklemelinin İngilizcesi nedir hocam? Hadi bilene bir çikolata. Yazsın adresini, çikolata göndereceğim. Ne hocam? Prefix. Harikasın ya. Mükemmelsin hocam bildiysen. Önden ekleme. Fix zaten İngilizce ne demek hocam? Ekleme demektir değil mi? Hocam bir de İngilizce'de neyin başına pre, PR harfleri gelirse, tamam mı? Ön anlamına geldiğini sakın ve sakın unutma. YDS'ye hazırlananlara da bir taktik olsun bu. Özellikle. Peki hocam sondan eklemeli neydi? Hadi hocam onu da bil.
Hocam suffix değil mi? Fix yine ekleme demekti. Yine İngilizce'de hocam SU diye bir şey gelirse sondan anlamına, yani son anlamına geldiğini unutmuyoruz kıymetli hocam. Burada da ne var? Ekleme var. Yani neyin başına PR gelirse İngilizce'de ön, neyin başına SU gelirse son aklımıza mesela gelecek mi hocam? Gelecek hocam. Bu da İngilizcenin eklemeli bir dil olduğunu gösteriyor mu hocam? Gösteriyor. Nasıl eklemeli? Önden eklemeli olduğunu gösteriyor. Kıymetli muhterem hocalarım. İşte Türkçe'de sondan eklemeli bir dil olduğunu sakın ve sakın unutmayalım. Yani özellikle aklımız ÖSS sorularda şunu soracaklar. Diyecekler ki Türkçe ile ilgili hangisi doğrudur? Altay dili ailesindedir ve sondan eklemeli olduğunu unutmayalım. Hocam, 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 hocam. Peki sondan eklemeli hep sondan mı ekleniyor yani Türkçe'de? Tabii ki istisnalar var hocam. Tabii ki de istisnalar var. Türkçe'de bakınız sondan eklemelere pekiştirmeler istisnadır. Pekiştirme istisnadır hocam. Hemen yazıyorum istisna. Yani örnek veriyorum pes pembe deyince hocam. Pes pembe deyince, pembe deyince mesela başa ne yaptım? Ekledim kıymetli hocam değil mi? Örnek ver başka hocam. Kıpkırmızı deyince mesela. Kıpkırmızı deyince ne yaptım? Başa ekledim hocam mesela. Hocam sapa sağlam dediğim zaman bir A harfi ekledim üstüne bir de değil mi hocam? Sapa sağlam diye pekiştirdim. Güpe gündüz diye ne yaptım? Pekiştirdim hocam. İşte bunlar istisnadır. Hocam başka istisna var mı? Hocam mesela Türkçe'de kökte değişim olmaz. Normalde olmaz. Ama kökte değişimin de istisnası var mıdır hocam? Vardır kıymetli hocam. Mesela iki tanedir. Nedir? Ben ve sen hocam. Artı e getirdiğimiz zaman bene ve sene olmaz hocam. Bana olur ve sana olur hocam. Bunun istisna olduğunu unutmayalım. Ama bu Türkçenin sondan eklemeli bir dil olduğunu değiştirir mi? Hayır, değiştirmez hocam. Neden hocam? İstisnalar kaideyi bozmaz, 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 bozmaz diyoruz değil mi kıymetli hocalarım? Ve burada hocam dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda soru çözümleriyle görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Kanala abone olmayı, takip etmeyi, yorumlarda buluşmayı ve bulaşmayı sakın ve sakın unutma kıymetli hocam. Ders çalış, ders çalış, ders çalışıyoruz. Uçan Türkçe ile kal. Allah'a emanet ol. Selam ve dua ile. Görüşmek üzere. Bay bay.